Dur dur.
Avradını.
Sen onu dinle.
Dur, o sözünü bak.
Bu hemen değil. Bir dur. Sen devam et.
Onun eline ver hocanın eline.
Ateş alıyor.
Anam bacın sikim seni ya. Ya oğlum sen kimsin? Bela mısın? Şer misin?
Dur bir söylesin dur.
Patlat ananı amına koyayım ya.
Ben de senin anana, ben de senin anan pıttığına koyayım, tekerli pıttığına koyayım.
Şişmiş amına koyayım. Baksana sıçtığımın evladı seni.
Amına koyduğumun göt vereni seni.
Sen bela mısın? Şer misin sen ya? Amına koyayım götürüm.
Ulan da benim ailemden başka bulamadım. Ben de senin pıttığın koyayım. Ben de senin çıttığın koyayım. Ben de sikeyim. Seni savcılığı, ulan seni savcılığa vermeyenin anasını sikeyim. İzlersem senin pıttığın koyarım. Ocağında demirini, kuşhanasını, mablağı, tepsini sikeyim. Lan sus! Amına koyduğumun oğlu. Ben de senin amını sikeyim, ben de senin götünü sikeyim. Amına koyduğumun götüren pici. Benim karıdan başka daha karı yok. Senin çıttığın koyayım, çıttığın koyayım. Ben de seni sikeyim. Ulan ker misin ben amına koyduğumun oğlu bir de sus ben söyleyeyim. Bir de ben söyleyeyim amına koyduğun. Yahudi tohumu, Ermeni tohumu. Ben de sen bir numarayı alırsam. Bak ki ben mi koyarım sen mi koyuyorsun? Senin götün. Ulan orospu çocuğu senin. Sen. Ocağında demirin. Ocağında demirin kuşhanan sini mablağı sikeyim. Kazanının kulpunu sikeyim. Ey ben de seni sikeyim. Ey bakarsan. Seni mahkemelerde sürütmeyenin amına koyayım. Ah biz. Ulan bize de uykusuz etme seni çitli kan koyayım, çitli kan koyayım. Ben de senin, ben de senin. Ha.